Kazakistan Eylül'de beşinci Dünya Göçebe Oyunlarına ev sahipliği yapacak. Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan Kazakistan'ı ziyaret etti. Kazakistan Turizm ve Spor Bakanlığı ile konfederasyon arasında bir anlaşma imzalandı.
Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan Kazakistan'a gitti. Ziyaret esnasında beşinci Dünya Göçebe Oyunları için geri sayım başlatıldı. Geri sayım tablosunu Kazakistan Meclis Başkanı Yerlan Koşanov açtı. Etkinlik kapsamında Kazakistan Turizm ve Spor Bakanlığı ile Dünya Etnik Sporlar Konfederasyonu arasında bir anlaşma imzalandı. Törende konuşan Bilal Erdoğan, göçebelerin kültür ve spor mirasının canlanması ve korunmasının önemine değindi. Erdoğan, beşinci Dünya Göçebe Oyunları'nın ilk biletini de satın aldı. yirmi dalda yaklaşık dört bin sporcunun yarışması bekleniyor. Oyunlar başkent Astana'da sekiz Eylül tarihinde başlayacak ve bir hafta sürecek.